Evet, elimde neler var bakalım. Hadi gelin bakalım, bunları attım. Herkes alsın maskesini. Evet, ablaları takın bakalım siz maskeyi.
Ben bunu yapacağım.
Tamam Fulya sen de tamam.
Ya ben seni takayım, gel.
Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, Doruk ve Toprak süper kahraman olacaklar. Toprak, inanmıyorum. Bak bakayım bana bir.
Gel bak bana, bak bana.
<gasps> Wow, çok korkunç oldun. Doruk sana da bakayım. Sen de Batman mi oldun? Bak bir gözlerine bakayım. Oh.
Silahlarını da seçin.
Şimdi silahlarınızı da renge göre seçin. Kırmızı kırmızıya, siyah siyaha. Evet. Doruk ve Toprak gelin yanıma bakayım.
Savaşa başlayın.
Doruk senin tabancana bakayım nasılmış bu. Bakayım güçlü müymüş? Dur annem bakayım. Oo. Batman'in güçlü tabancası.
Size bakalım.
Seninkine de bakalım Toprak. Bırak. Oo, Toprak'ınki de çok güzelmiş. Kırmızıya kırmızı, siyah siyah. Evet, Doruk ve Toprak. Şimdi ne oynayalım? Bir şey oynayalım. Ne oynayalım sizce? Ablalar koşsun, onlar da sizi mi vursunlar, yakalasınlar? Ne yapalım anneciğim? Hadi ya da hayır. İkisi birbirini yakalasın. Hadi koşun bakalım. Ablalara koşun. Dışın dışın yapın. Hadi bir. Dur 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 Toprak. Doruk gel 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 Doruk. Masken düştü. Masken önünü göremiyorsun anneciğim. Dur. Hı?
Tamam.
Şimdi oldu. Hadi bakalım Toprak. Koşun ablaları yakalayın. Süper güçlü kahramanlar. Ablalarını yakalayabilecek mi acaba? Ay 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 kaçıyorlar. Hadi hadi hadi. Yakalayın yakalayın yakalayın. Ay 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 ay. Çabuk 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 çabuk. Yakalanan yere düşecek. Fulya'yı vur Doruk. Yere düşsün Fulya. Hadi düştü yere. Düştü Fulya yere. Ay Fulya yere düştü. Şimdi Ayşe'de sıra. Toprak yakalayın Ayşe'yi. Ayşe'yi yakalayın. Ay Ayşe de düştü yere. Vurdular süper kahramanlar. Dur bakayım maskeni düzelteyim anneciğim. Masken çok büyük mü geliyor sana? Şimdi bakalım kim düşecek yere. Hadi Toprak çabuk ablalara koş. Hadi koşun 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 koşun. Hangi abla düşecek? Koşun koşun koşun. Aa Doruk yakaladı. Ablası düştü yere. Yakaladı. Düştü. Tamam. Dur bunu düzelteyim. Hadi bakalım şimdi Fulya düşecek mi? Toprak koş. Koş Toprak koş koş. Süper kahramanlar koşun koşun. Evet Fulya da düşecek ve düştü. Evet süper kahramanlar, siz çok güzel oynadınız. Anneciğim bu maske sana biraz büyük mü geliyor?
Yapmıyor.
Toprağa bakayım. Dur Toprak. Nefes alabiliyor musun? Ters mi takmışsınız bunu ya?
Hayır doğru.
Hayır, nefes alması için bir dakika. Böyle takmanız lazım.
Ben de bunu yap.
Tamam. Şimdi sen de bunu tak Ayşe. Sen de bunu tak bakalım.
Biraz böyle.
Sen Batman oldun ya. Wow, sen de tatlı bir süper kahraman. Şimdi ne yapacağız? Ne yapalım sizce? Birbirinizden kaçın. Yarış yapın. Şuraya doğru koşun.
Bize değil, bize değil.
1, 2.
Gel. Aa, şurada bak orada da.
Evet, hadi bakalım. 1, 2, 3. Başlayın. Yakalayın ablaları.
Hadi hadi koşun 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 koşun. Hadi bakalım. Şöyle bir şey yapacağım. Silahlarınızı bana verin. Ben silahlarınızı saklayacağım. Ver bakalım Toprak. Maskelerinizi takın.
Maskesini
Ver bana silahını.
Gel bir soru soralım mı?
Evet. Sen de onu tak ona. Ben bunu saklayacağım. Siz gözlerini yumun ikisini de. Dönün arkanızı bakalım.
Gözlerimizi
Evet. Toprak arkanı dön anneciğim, ablacığım sen de. Evet, Toprak Doruk'un en yakın arkadaşı arkadaşlar. Yazlıklı, çok seviyorlar birbirlerini bebeklikten beri. Arkanızı dönün bakalım. 10'a kadar sayın siz. Hadi bakalım sayın, arkanızı dönün.
Arkanızı dön. Dön arkanı toprak.
Hadi sen de dön Toprak arkana. Siz onu tutun, ben şimdi bunu saklayacağım. Evet, bunu bir yere saklamam lazım. Acaba nereye saklasam? Şuraya saklayacağım. Bulamayacaklar. Kalsınlar burada bakalım. Evet. Evet. Gözünüzü açabilirsiniz. Hadi silahlarınızı bulun. Süper kahramanlar. Bulun bulun bulun. Ay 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 çabuk. Ay ya, buldular. İnanmıyorum. Ne oldu anneciğim? Yavaş yavaş kafanıza dikkat edin. Toprağınkini de buldu. Ver toprağınkini de anneciğim. Yavaş. <laughs> Doruk. Dur maskeni düzelteyim. Dur anneciğim. Bak bakayım bana. Oy, buraya mı takıldı? Evet. Heh, kaldırayım mı pantolonunu?
Lazım.
Oh tamam. Evet, bunlar silahlarını buldular. Şimdi son defa ablalarını kovalayacaklar ve ben videoyu sonlandıracağım. Hadi bakalım kovalayın ablaları. Doruk koşun. Hadi başlayın. Hadi. Evet, ablalarını kovalıyorlar. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olup videolarımızı izlerseniz çok seviniriz. Herkese çok teşekkür ederiz. Doruk gel buraya, ablayı yakaladı. Tamam, diğerini yakala. Düşürdün mü ablayı? Abla düştü. Bu tarafa Fulya, Fulya, Fulya. Bu tarafa. Dönün dönün dönün, o tarafa gitmeyin, orası çok karanlık. Gelin buraya Doruk hadi. Fulya'yı da düşürün. Toprak sen düşür Fulya'yı. Koş koş düşürün hadi. Ay ay düşüyor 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 düşüyor. Düştü, yakalandı. Evet, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Doruk el salla arkadaşlarına. Toprak sen de el salla. Görüşürüz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.